Arkadaşlar herkese merhaba. Lüleburgazspor sevdalıları, Lüleburgazspor'a sahip çıkmak için uğraş veren arkadaşlar, hepinize merhaba. Şehrimizin takımı Lüleburgazspor'un başarısı için yeni yönetimle beraber taraftar, yönetici, futbolcu hep beraber bu yürüyüşte hep birlikte olmalıyız. Bu sebeple Lüleburgazspor sahip çıkmak açısından üye kayıtlarımız Berkadia arkasındaki Lüleburgazspor olarak, store olarak çalışacak yerimize bekliyoruz. Aynı zamanda ayın 5'inden sonra bütün store malzemelerimiz gelip satışlarımıza başlayacağız. Desteklerinizi bekliyoruz.